Araştırmalar yanlış beslenmenin birçok hastalığa zemin hazırladığını gösteriyor. Diğer hastalıkların yanında yanlış beslenme zihinsel hastalıkların da ortaya çıkmasına ya da daha da şiddetlenmesine neden olabildiği gibi doğru beslenme de zihinsel hastalıklar üzerinde olumlu etkiler yapabiliyor. Doğadaki Sağlık ekibi zihinsel hastalıklardan şizofreniye iyi gelen besinleri araştırdı ve sizler için bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı ve yorum yazarak destek olmayı unutmayınız. Beslenme ve akıl sağlığı arasında güçlü bir bağ olduğunu artık bilmeyenimiz yok. Beslenmenin zihinsel hastalıklar üzerinde ne kadar etkili olduğunu 1930'larda Amerika'da önemli araştırmalar yapan Dr. Weston Price'ın çalışmaları da göstermiş. Yaklaşık 10 yıl süren bu önemli araştırmasında Dr. Price, kendi yerel yiyeceklerini tüketen ve Amerikan beslenme şeklindeki vitaminin 4 ila 10 katı miktarda fazla vitamin içeren besin değeri yüksek beslenen ilkel topluluklarda zihinsel hastalıkların hiç görülmediği sonucuna ulaşmıştı. Beslenmenin ne kadar önemli olduğunu bu şekilde ortaya koyduktan sonra gelin şizofreni hastalarına iyi gelen besinlerin hangileri olduğuna birlikte bakalım. 1. Balık. Araştırmalar omega 3 alımındaki artışın depresyon etkilerini hafiflettiğini gösteriyor. Balıktaki omega 3, beynin düzgün çalışmasına yardımcı olduğu için şizofreni hastalarının düzenli olarak balık yemesi gerekiyor. Uzmanlar en fazla omega 3 içeren balıkların ise somon, ringa balığı ve ton balığı olduğunu ifade ediyor. 2. B3 vitamini. Diğer adı niasin olan B3 vitamini pek çok ülkede şizofreni hastalığında kullanılmaktadır. Karaciğer, tavuk eti, ton balığı, hindi, somon, dana eti, fıstık ve avokado B3 vitamini açısından zengin besinlerdendir. 3. Kedi otu. Kaygıyı azaltıp tıpkı bazı sakinleştiricilerin yaptığı gibi kişinin daha iyi uyumasına yardımcı olan kedi otu, şizofreni hastalarına da iyi gelebilen bir şifalı bitkidir. 4. Yeşil kakule. Hafızayı güçlendiren kakule, şizofreni tedavisinde de yaygın olarak kullanılmaktadır. Öğütülerek çay şeklinde içilebilen kakule tohumları sinir sistemini olumlu etkiler. Sinir ve stresi azaltarak kişinin kendine güvenini arttırır. Bu yüzden şizofreni hastalarının yeşil kakule kullanması tavsiye edilmektedir. 5. Fesleğen yaprakları. Yaz aylarında elimizi üstünde gezdirdiğimizde yaydığı kokunun bile bizi mutlu ettiği fesleğen, zihinsel hastalıklara da iyi gelen bir bitkidir. Şizofreni hastaları fesleğen yapraklarıyla hazırlanan çaydan her gün bir fincan içebilir. 6. Bektaşi üzümü. Antioksidan etkisi yüksek olan bektaşi üzümü tam bir C vitamini deposudur ve aynı zamanda bektaşi üzümü A ve B kompleks vitaminlerini de içeriğinde barındırır. İçeriğinde bulunan bol miktarda niasinamid ise şizofreni hastalarına da iyi gelmektedir. Kurutulmuş bektaşi üzümü ile demlenen çay sakinleştirici bir etkiye sahiptir. 7. Havuç, ıspanak ve diğerleri. Kronik beyin hastalıkları için önerilen sebzelerden biri de havuçtur. Şizofreni tedavisinde kullanılan niasin açısından havuç kadar ıspanak da son derece zengindir. Patates ve mısır da niasin zengini sebzeler arasında olduğundan şizofreni hastaları bu sebzeleri rahatlıkla tüketebilir.